Depremde de kırılma sonucu iyon artı elektronlarla bulutlardaki eksi elektronlar karşılaşınca onlar bir enerjiye dönüşüyor, ışığa veriyor. Ses de dediğin olay, yani takır takır taşlar kırılıyor. 200 kilometre taşlar kırılınca tabii ki bu sesler çıkacak. Yani ufacık bir yerde bile bir taş kırılırsa o anlamda bunlar tabiatın belirlediği bir olay. Zaten depremin bir suni olarak yapılabilmesi mümkün değil. Bu deprem 500 yılda bir kere olabilir. Depremlerin olması için depremlerin kırılmaya hazır hale gelmiş olması gerekir.
Yani öyle bombayla şunla bununla.
Bombayla olamaz, evet. İleri teknoloji eğer böyle bu kadar büyük bir deprem yapıyorsa o zaman Amerika'da teslim olmanın ideolojik boyutu. Der ki kutsal kitap Kur'an-ı Kerim'de o kadir mutlak ki dağları yürütebilme gücüne sahiptir. Ama siz Amerikalılar bunu bir gemiyle yapıyor deyince Amerikalıları Allah ile şirk koşma noktasına geliyor ve böyle olunca Amerika'da tapınmanın bir biçimi. Buna inanırsak Amerika'ya karşı hiç direnemeyiz o zaman.